Merhaba değerli Kova burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Ben başka bir şehre taşındığım için biraz ani oldu. Bu yüzden e, videolarınızı yetiştiremedim. Çok çok özür diliyorum. İnternetim de yeni geldi. E, bu yüzden hemen videolarınızı çekmek istedim. Evet, e, fazla da uzatmadan hemen e, açılımımıza başlayayım sevgili kovalar. E, bundan sonra da inşallah düzenli olarak atmaya başlayacağım. E, Yükseleni Güneşi ve Ay Burcu Kova olan tüm Kova burçları enerjilerinizi gönderin. Bakalım sizin enerjilerinizle bu hafta nasıl geçecek? yirmi beş Haziran'dan itibaren, yani pazar gününden itibaren e, enerjilerinize bakmak istiyorum. otuz Haziran'a kadar neler yaşayacaksınız bakalım sevgili izleyicilerim. Bu arada bayram haftasındayız. Hepinizin bayramını enişten dileklerimle kutluyorum. Ve sizlere harika bir hafta ve harika bir bayram diliyorum. Evet, bu kadar yeter sanırım. Siz de benimle birlikte niyetinizi alın sevgili izleyicilerim. En doğru bilgileri inşallah kartlarımız sizlere ulaşır. Neyi duymak istiyorsanız, neyi bilmek istiyorsanız umarım en doğru bilgiler aktarılır sizlere.
Evet sevgili Kova burçları, sanki bir yere gidiyorsunuz, bir şehire, başka bir şehre gidiyor gibisiniz veya bir e, yolculuğunuz var gibi. Bu yolculukta e, aslında kırgın gidiyorsunuz gittiğiniz, yaptığınız yolculuklara. Belki bayramdan dolayı e, akrabalarınızı ziyarete gidebilirsiniz ama sanki başka bir şehir gibi gözüküyor. Uzak bir yol gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yalnız mutlu gitmiyor gibisiniz. Biraz içiniz buruk gidiyorsunuz gibi gözüküyor. Hani gidişiniz memnun değilsiniz. Sanki bulunduğunuz durumdan ya da gittiğiniz ortama e, mutlu değil gibi gözüküyorsunuz. Bir şeyleri yapmak istiyorsunuz. Bir şeyleri başarmak istiyorsunuz. Net bir kararlar almış gözüküyorsunuz. Aslında e, kararınız da net. Bu sefer bir şeylerde netlik istiyorsunuz. Artık aranızda hani e, yapmak istediğiniz her neyse e, bir kendinize gelmek istiyorsunuz. Bir imparator edasında, yani bir lider konumundasınız zaten. Artık gücünüzü toparlayıp tahtıma oturmak istiyorum. Artık yeter dediğiniz bir durum var ama sonuna gelmişsiniz. Görüyor musunuz sevgili izleyicilerim? Artık bir kutlama var. Artık bir sevinç. Belki bayramınız çifte bayram olacak sizin. Ee, bu yine kendi yeteneğiniz üzerine yaptığınız bir işten bahseder veya emlak konusundan, al-sat konusundan bahseder. Belki bir ev alıp satacaksınız. Belki bir e, araç alıp satacaksınız. Belki bir toprak alışverişinde, alış, alma satma işleminde yapacaksınız. Ya da kendi yeteneğiniz üzerinde yaptığınız bir işiniz, e, işle ilgili bir kutlama yapıyorsunuz. Bir mutlu olduğunuz bir haftaya giriyorsunuz. Bunun müjdesini verebilirim sevgili izleyicilerim. E, güzel bir e, haber alıyorsunuz. Güzel bir e, konuşma, güzel bir e, toplantı olabilir. E, liderlerin bir araya geldiği veya böyle e, nasıl desem patronların bir araya geldiği, yüksek mertebede olan bir insanların bir araya gelip konuştuğu bir ortam ve bu or konuşmanın olumlu geçeceği, güzel geçeceği bir e, konuşma gözüküyor. Kutlama yapıyorsunuz. Yani mutlu oluyorsunuz. Neyi düşünüyorsanız, yapmak istediğiniz, artık yeter dediğiniz o konuları hallediyor gözüküyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ve bakın sezgileriniz çok güçlü, çok kuvvetli. Yani zaten biliyordum diyorsunuz bu konuların. Ee, biraz biraz bana e, bir bilgiler geliyordu. Sezgileriniz çok açık olduğu için zaten sezgilerimi e, nasıl desem, hani sezgilerinize inanıyordunuz. Artık yaklaştığınızı, bu sonun olduğunu ve şu huzura eriyorsunuz. Şu aldığınız karar sayesinde artık huzura eriyorsunuz. Ama yeniden bir seçim var önünüzde. Birçok seçim var. Şu gücü elde edebilmek için yeniden bir seçime karar vermeniz gerekiyor.
Ee, yalnız o kadar çok seçeneğiniz var ki bir anda her şeye e, uzatmayın, el uzatmayın diyor. Bir şeye el uzatın. Bu kadar çok kafa karışıklığına gerek yok. Bakın huzurunuz bozulabilir diyor bu kadar çok seçenekle uğraşmak. Ee, yapacağınız şeyleri sırayla yapın. Ee, belki bir şeyden, bir konudan rahatlayacaksınız. O konudan sonra acaba artık ne yapsam, kendim için ne yapsam, şu huzuru yakaladıktan sonra kendim için ne yapsam? Ama yapmak istediğiniz şey uzun vadeli, mutlu olabileceğiniz, sağlam bir şeyler yapmak istiyorsunuz kendinizce. Belki bu bir ilişki, belki yeni bir iş, belki yeni bir projeye atılmak istiyorsunuz. Sezgileriniz de çok açık. Belki e, sezgilerle ilgili yapacağınız bir şeyleriniz, bir konularınız var. Bunun için bir yere gideceksiniz ama ilk önce şu tercihinizi, şu seçiminizi yapmanız gerekiyor sevgili izleyicilerim. Bir de duygu kartlarına bakalım. Hangi duygularda olacaksınız? E, bu güzel kutlamaları yaparken, e, işlerinizi yoluna koyarken, aldığınız net kararlarla birlikte bakalım duygularınız neler olacak? Bu seçimleri hangi duygularla yapacaksınız? Duygularınız aslında burada bir karmaşalığınız var ama bakalım duygularınız ne diyecek? Evet, güneş, mutlu oluyorsunuz. Artık mutlu bir haftaya giriyorsunuz sevgili izleyicilerim ama çok acı çekmişsiniz. Evet, fırtına. O kadar acı çekmişsiniz, o kadar acı çekmişsiniz ki bazı konularda artık şu güneşli günler geliyor. Duygularınız o kadar güzel ki parıl parıl. Artık e, içinize huzur gelecek. Artık kara bulutlar, şu fırtınalar, esen, e, kafanızda esen fırtınalar, acılar, o kayıp, e, belki bazı kaybınıza üzülüyor olabilirsiniz. Bir şey belki şu satışın altında kayıp çıkmış. Al sat işlerinize veya yeteneğiniz üzerine yapacağınız bir işten e, belki çok acı çektiniz, mutlu olamadınız. E, nasıl desem, bir sanatçı olabilirsiniz. E, sanatla ilgili çünkü ressam olabilirsiniz. Hani sanatla ilgili neye girerse bu konularınız öyle de bir yeteneğiniz olabilir. Onun için o kadar fırtınalı günler geçirmişsiniz ki çok fazla şeyler kaybetmiş olabilirsiniz. İş bulamamış olabilirsiniz. Bazı kişilerle tartışmaya girmiş ve e, çok fazla e, canınız sıkılmış olabilir. Çok acı çekmişsiniz, hani çok kırıcı olaylar yaşamış olabilirsiniz ama artık şu güneşli günler geliyor sevgili izleyicilerim ve kutlama yapıyorsunuz. Ve uzun vadeli ayağınızı yere sağlam bastığınız bir iş olabilir, bir aşk olabilir. Hani beni neye niyet alıp da izlediyseniz gidişinizi görüyor musunuz? Artık her şeyi arkaya bırakıp gidiyorsunuz. Neye başlamak istiyorsanız ona başlıyorsunuz ama uzun vadeli, sağlam, bolluk, bereketin getirdiği bir şeylere gidiyorsunuz. Bir şeylere başlıyor gözüküyorsunuz sevgili izleyicilerim. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarına bakalım mı?
Aa, hemen kendisini attı. Hadi alalım onu. Ee, ateş uşağı, heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan demiş. Evet, size güzel bir teklif gelecek gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yeniden bir şeye başlayacak gibisiniz. Kendi yeteneğiniz üzerine başlayacağınız bir iş olabilir. Ee, yalnız diyor ki e, orijinalliğinizi ve yaratıcılığınızı kullanın demiş. Hava uşağı, aa, ateş uşağı, hava uşağı. <laughs> Zorlu bilgi. Bir tane daha çekim yapayım. Çekeceğim kartı. Ondan sonra hepsini birden okuyayım. Bir de su ikilisi gelmiş. Evet, zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Ee, aslında siz yeteneğiniz üzerine bir şeyleri yapmayı istiyorsunuz ama sanki size biraz zor gelecek gibi, sınırlarınızı zorlayacak bir teklif alabilirsiniz. Ee, bunu da hani çok geç gelecek gelmiş bir iş olabilir, iş konusunda çok gecikmiş olabilirsiniz ama sakın düşüncesizce davranmayın demiş. Ee, bazı gerçekleri görün, alacağınız kararları ona göre verin. Tamam, heyecanlı bir şey olabilir. Hayatınızda şu yapmak istediğiniz işiniz, yeteneğiniz veya bir e, al-sat konusunda, iş konusunda e, biraz zorlu bir mücadele geçirecek gibisiniz ama e, iyi bir plan yapın, yoksa planlarınızda memnun kalmasanız da değişiklik yapabilirsiniz diye gözüküyor. Geri bir fikir değişikliği yapabilirsiniz. Şurada seçimleriniz vardı. Sanki geri bir şeylerden e, ya birçok kişi karşınıza çıkacak, iş teklifinde sunacak, bir teklifleri fazlasıyla size teklif gelecek önünüze. Siz hangi teklifi değerlendiririm diye şurada e, hangi teklifi değerlendirebilirim? Hangi konuda bir teklif bekliyorsanız sevgili izleyicilerim, çok fazla size teklif sunulacağı, önünüze birkaç kişinin birden teklif sunacağı gözüküyor. Birden e, işleriniz açılacak gibi gözüküyor iş konusunda. E, hangisini seçecekseniz biraz düşüncesizce davranmayın. Hani kendi düşüncenizi bir dile getirin. Ben ne istiyorum? Ne yapmak istiyorum? Hangi işi yapmak istiyorum? Zor olsa da yapabilir miyim diye çok iyi düşünün. Ee, çünkü çok heyecanlanacağınız bir şey olacak karşınıza. Belki bu alsatlarda çok kişi karşınıza çıkacak. Alma işinde veya satma işinde ee, çok heyecanlanacağınız gözüküyor. Bu kararsız kalacağınız gözüküyor. Çok fazla seçeneğiniz olacağını gözüküyor. Çok fazla düşünün, öyle karar verin demiş. Belki de E, geri vazgeçecek gibi de gözüküyor olabilirsiniz. Bu işten vazgeçecek olabilirsiniz veya alsattan vazgeçecek gibi olabilirsiniz. Biraz zor gelecek belki ya da böyle bir konunuz var gibi. Biraz kafanız karışacak. Yani burada biraz karmaşa içinde olacaksınız. Ya teklifi reddetme gibi ya da alsat işinden e, belki bazı hoşnutsuz olduğunuz durum olacak. Vazgeçecek gibi de olabilirsiniz. Ya da e, bir şeylerde memnun olmayacak da olabilirsiniz. Çünkü planlarda bir değişikliğiniz gözüküyor. Neyi plan yapıyorsanız bir planınızda değişiklik gözüküyor sevgili izleyicilerim. E, su ikilisi çıkmış, samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. E, belki bu al-sat konularında veya da e, bazı gündeminizde neyle uğraşıyorsanız iki kişinin arasında sanki birbirinize karşı samimi bir ilişki göstermiş olabilirsiniz. Her kime ise yakınlarınızda belki çok fazla diyaloğa girdiğiniz biriyle samimi bir ilişki olabilir. Ee, iş konusunda. Belki de bazı konuları affetmeniz gerekiyor. Ee, hani ortaklaşa yaptığınız bir iş varsa veya da biriyle sürekli diyaloğa girip de onunla işbirliği yapıyor olabilirsiniz. Hani bir iş teklifi gelecek veya alsatla ilgili de olabilir veya da hayatınızda bir düşünün neyle ilgiliyse iş konusunda bir, bir, birini affetmeniz gerekiyor diyor. Yani kiminle bil, e, bilemeyeceğim ama bir uzlaşmanın olumlu çözümü. Yani bir uzlaşma yapacağınız gibi gözüküyor bazı konularda. E, sizde bir uzlaşma gözüküyor. Affedin ve uzlaşın. E, samimice e, affedin demiş size sevgili kovalar. Artık hayatınızda kimi affetmeniz gerekiyor? Bir bakın bakalım, affedip ve çözümü bulursanız e, belki de hayatınızda çözüme kavuşabilir iş konusunda diye gözüküyor sevgili kova burçları. Bu haftaki yapacağım yorumum bu şekildeydi. <laughs> Umarım açıklayıcı olmuştur. Acele acele yetiştirmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince konsantre oldum. Ee, size güzel bir bayram haftası diliyorum. Sizlere güzel bir e, bayram diliyorum. Hepinizin o güzel kalbinden öpüyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere sevgili kovalar. İyi bayramlar tekrar.